Herkese merhaba dostlarım. Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan selamlar. Bayağıdır video çekmiyorum arkadaşlar size. Onun için kusura bakmayın, hepinizden tek tek özür diliyorum. Yani gerçekten bayağıdır sahalardan uzaktaydım. Bazı işlerimden dolayı yayın da yapamıyordum. Yani video da çekemiyordum sizlere. Onun için hepinize tek tek özür diliyorum ve bayağı bir takipçi de kaybettik. Onun farkındayım. Ama bizimle kalan, ailemize katılıp da gitmeyen takipçilerin hepsine de bir bir teşekkür ediyorum. Hepsine, yani aileme teşekkürlerimi, sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Umarım daha iyilere kadar gideriz. Yani kısacası sahalara geri döndüm arkadaşlar. Artık yeni efsane videolarla karşınızdayım. Ve bu arada arkadaşlar artık canlı yayınlara da başladım. Nivo TV'ye Tarkan Abaylı yazarak oradan beni görebilirsiniz. Orada arkadaşlar canlı yayın yapıp sizin sohbetlerinizi sizlerle beraber oynuyoruz. Sormak istedikleriniz soruları yorumlarınızı atıyorsunuz. Ben size canlı olarak onları cevaplıyorum. Bayağı da sıcak, acayip şekilde sıcak. Klimayı da açmadım arkadaşlar. Sırf kayda sesi gitmesine, gerçekten acayip şekilde sıcak. Dediğim gibi arkadaşlar Nivo TV'deyim. Nivo TV'yi telefonunuza Apple'den veya Google Play'den falan indirebilirsiniz. Telefonunuza da indirebilirsiniz. Oradan Tarkan Abaylı diye yazsanız direkt ben çıkıyorum. Orada bana takipçi ve destekçi olursanız gerçekten çok sevinirim. Canlı canlı birebir oyun oynuyoruz. Orada birebir sohbetimizi ediyoruz. Sizleri bekliyorum. Şimdi ilk videomuz olduğu için arkadaşlar yani baya bir güncellemeler gelmiş PUBG'ye. Ben de bayağıdır PUBG'ye girmiyordum aslında. Şöyle bir şey, yani şunu gördüm ben arkadaşlar. Yani ev alanına güzel bir kütüphane gelmiş. Yani 1 vs 1 veya 4 vs 4 oynanıyor. Yani bir el 2-3 el oynadım. Çok da güzel, yani silah seçme şeyi yok. Sadece senin eline hangi silah veriyorsa onunla oynuyorsun. Gerçekten süper bir şey. Bugün ilk videomuz, dönmemin şerefine ilk videomuz bu olsun. Umarım beğenirsiniz. Like'ınızı atarsınız. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten like ve aboneniz benim için önemli. Ücretsiz bir şekilde arkadaşlar kırmızı buton abone ola basıyorsunuz. Oradan bana abone olabiliyorsunuz. Bildirimlerinizi tümünü de açtıktan sonra o çan kısmına bastığınız zaman oradan ilk videolarım ilk siz görüyorsunuz. Size haber geliyor. Uzatmayalım istiyorsanız direkt videomuza başlayalım. Bu arada hepinizin geçmiş bayramı mübarek olsun. Kestiğiniz kurbanların hepsi kabul olur Allahu Teala tarafından. Peki tabi biraz zaman geçti ama dediğim gibi sahalarda biraz uzak olduğumuz için yeniden geldik işte. Sizler de inşallah iyisiniz. Allah sizlere, ailelerinize huzurlu, güzel, bereketli, kazasız belasız günler nasip etsin. O zaman let's go. İlk elimde Thompson var. Tanımadığım bir takımla eşleştim. Yani bunu oyunun ilk videomuz bu olsun. Umarım birincilikte taclandırırız bunu. Bir dakika. Oo.
First point for the red team.
Kanka görmedim. Görmedim. Yanlış oldu. Thompson'dan sonra bir dakika.
Thompson'dan sonra aynı elimize farklı silah gelecek. Hadi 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 hadi. Ya bayağı bir indirdim, bayağı bir sıktım ama olmadı. Yanlış yapıyorum aslında. Benim aşağıda gitmem lazım. Bir dakika. Hah. Şurada bir adam gördüm. Oğlum hiç sıkamıyorum ya. Elimdeki Thompson'ı bırakmam lazım. O yüzden bir adam öldürmem lazım. Bayağı sıktım lan. Canım hiç yok, canım hiç yok. Hadi oh. Tamam, silahımızı değiştirdik. Yalnız bu arada çok terliyorum abi, öyle böyle değil ya.
Killing spree for the red team!
Hadi bayağı yedi. Güzel. Aa, hiç sevmedim silah. Sanki arkamdan biri geliyor. Yok. Tamam, ilerle abi. Ölür müsün artık? Oy oy oy, bir dakika. Sıktım ama. Tamam, gidiyoruz. Sakiniz, sakiniz. Ya yalnız acayip de terliyorum, öyle böyle değil. Hangi birinize sıkacağım şaşırdım. O zaman benim aşağıdan gitmem lazım. Bir dakika. Öl artık. Tamam. Hop. Buradan çıkacak gibi geliyor. Yok abi, burada yok. Şuraya bak, her yerden mermi lan. Bir yerden yedim, bir yerden yedim. Bir vursa öleceğim. Tamam. Easy, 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 easy. Hadi. Kardeş çok kötü canım. Canım çok kötü. Onlar buradan doğuyorlar. Benim buradan durmamam lazım.
Reloading!
Kilim gitti.
Cover me!
Yalnız güzel bir uygulama. Adam arkamdaymış. Onu fark etmedim. Tamam, sıkıntı yok. Alırız ya. Yanlış yaptım. İlk eğilme merdiven başında bastım. Hadi abi M4 gelecek elime. Son bir adam.
The red team is about to win!
Yalnız kötü yönü şey yok burada. El bombası yok.
Target down! No mercy!
Hadi. <laughs> Alırım aklınızı. İyi, tamam. Can kötü yalnız, bir şey söyleyeyim mi? Can çok kötü. Oo, birine M249 var. Oğlum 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 hangisini sıkacağım şaşırdım. Lan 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 can. Adam tabancayla bizi vurdu ya, görüyor musun?
Killing spree for the red team!
Hadi oyun bitecek. Sıkamadık. Yanlış yaptım, heyecanladım adam. Pompalı diye sıktı ama. M249 gelecek elimize. Üf, kafaya kafa sıktım, olmadı.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Ah be, onu ben alaydım. Nerede adam?
Expired!
Hadi. Oğlum M2...
No mercy!
Ya abi keşke öldürmeseydim çünkü elime kar 98 geldi. Harbiden hiç değilim. Hiç iyi değilim arkadaşlar keskin nişancıda. Biliyorsunuz, videolarımı izliyorsunuzdur. Yedi bir tane. Of.
Expired!
Bu iyiydi ama. Bu iyiydi. Bir dakika ya, kameraya bakalım da adam vuramadık. Elimde otomatik aslında sen. Evet, maalesef oyunu kaybettik herhalde. İlk defa oynadım. Bir dakika. 10 leş, 10 leş. Bir dakika, kaç yapmışız? 10, 10, 10, 11. Yani iyiyiz. Onlar aldı arkadaşlar. Umarım arkadaşlar güzel bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün ilk videomuz bu. Ama dediğim gibi efsane videolarla geleceğim arkadaşlar. Şimdilik bu videomuz bu olsun. Dediğim gibi arkadaşlar Nivo TV'ye Tarkan Abaylı yazarak bana orada destekçi olabilirsiniz. Canlı yayınlar artık başladım. Orada sohbetlerinizi, istediğiniz soru, aklınızda olan şeyleri bana orada yazıp bana sorabilirsiniz. Ben orada cevaplıyorum. Bu kadar. <laughs> Umarım güzel bir video olmuştur. Dediğim gibi sahalara geri döndük. Şimdi ilk videomuz budur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.